Muharrem.
Buyur.
Ya biz bu kadını dün niye göndermedik ya?
Ne bileyim niye göndermedik emmoğlu. Gönder diyorlar gönderiyoruz, getir diyorlar getiriyoruz, götür diyorlar götürüyoruz. Öyle bir şey yani.
Ya bilmiyor yani.
Bilmiyorum.
Ben de rütbelisin diye sana sordum ama rütbe ne yapsın içindeki adam adam olmayınca.
Ya Mahmut, askerlik bitince bir tane, iki tane kurban keseceğim biliyor musun?
Niye? Zengin misin o kadar?
Yok. Biri böyle sağ salim askerliği bitirdim diye. İkincisi senin o kudubet suratını bir de şu çemçük ağzını ergin görmeyeceğim diye. Hatta senin için böyle deve falan kesebilirim biliyor musun?
Firayim! Bak gördün mü onbaşı ne kadar zor bir şey he? Askerlik ne kadar zor?
Yok Mahmut'um yok. O senin o topa çıkmaz. Baksana oğlum şu sıfata Kadir İnanır'a bağladı yine.
Şşş, Aksarlı. Ya azıcık konuş da sesini duyak ya.
Konuşuyoruz ya.
Şşş, bırak hocam konuşmasın hiç ya. Bağıracak mağıracak şimdi. Ne güzel böyle cool adam. Şşş.
Kaç dağlar, bir hane dağlar, bir hane dağlar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar.
İlk ateşle konvoyu durduracağız. Daha sonra iki kişi benimle beraber mahkeme almaya aşağı gelecek. Kalan üç kişi de koruma ateşine devam edecek. Anlaşıldı?
Anlaşıldı evet.
Şiir de öyle işte. Değil mi Leyla?
Ya Mahmut!
Ee?
Ya şurada bari uğraşma şu çocukla ya!
Ya ben onunla nasıl uğraşmayayım ya? Bir tanecik onbaşım var ya.
Dikkat et, bir tanecik onbaşın nöbet kitlemesin dönünce sana.
Kitleyeceğim Kamilciğim. Öyle bir kitleyeceğim ki kendi de şaşıracak.
Yo yo kitleyemez bu, kitleyemez. Kıyamaz, beceremez.
Oğlum sen asıl kendi katır nöbetini düşün lan.
Katır mı?
Ana! Konuştu, konuştu.
Katır ya! Sen bizim karakoldaki katırı görmedin mi?
Adı Kadife. Dönünce tanıştırayım sizi.
Kadife. Katırın mı?
Evet. Görsen o kadar şeker ki.
Bak bir de gülüyor, gülüyor. Nizami olarak dişleri var, dişleri, dişleri, dişleri. Sen ne gülüyorsun ya?
Sağ lan çemçik ağız.
Hadi canım burada.
Ya git lan.
Aman.